Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Sol tarafımda FIFA denildiği zaman ofiste akla gelen ilk isimlerden bir tanesi, canlı yayınlarında beraber maç anlattığımız Dünya Yıldızı var. Hoş geldin Dünya Yıldızı.
Hoş bulduk.
Ofiste de ikimizden başka kimse yok bu arada FIFA ile alakalı.
Ofiste diyorsun ha. Zaten onun için ben buradayım. Yoksa elbet birileri olurdu.
<laughs>
Şunu söyleyeyim, FIFA ile alakalı diyorsun da hala daha piçirici tanımayanlar da var.
Evet.
Arkadaşlar eski YouTube. Bakarsanız mesela 3 sene öncesine Çilingir Turnuvası. Hatta Enis Kirazoğlu'nu da görürsünüz.
Evet.
Ama artık evet.
Evet.
40 yıldır aynen öyle.
Mazimiz eskiye dayanıyor.
Artık kimse tanımaz beni. Selamlar.
<laughs> Şimdi FIFA 18'de şöyle bir şey var.
Evet.
İlk defa bir tanıtım videosu bundan bir yarım saat, bir saat önce piyasaya çıktı. Ronaldo'lu bir tanıtım videosuydu. Ben önce bilgileri paylaşacağım, sonra üzerine konuşacağız. Ne beklememiz gerektiğine dair.
Evet, devam.
İlk olarak oyun 29 Eylül'de geliyor. Fakat PlayStation 4 sahipleri erken versiyonunu da 3 gün önceden oynama ihtimallerine sahip olacaklar. Anlatacağım nasıl olacağını. Onun dışında Ronaldo odaklı bir video çıkmış.
Evet.
Ronaldo kapak yıldızı olmuş zaten. Dünyanın en iyisiyle dünyanın en iyi oyunu sloganına benzer bir slogan çıkarmışlar oradan. Ronaldo'yu...
Acaba bak araya gireyim ya. Messi ile biliyorsun bayağı 3 sene süren mi ne anlaşmaları vardı. Bitti. Acaba EA'de Messi'yi sevmiyorlar mı diye bir şey geliyor.
Barcelona PES'le çünkü anlaşmalı.
Tabii.
Yani.
Ama ya Messi iplemiyordu onu. Barcelona PES'le anlaşmalı olmasına rağmen orada kapaktaydı o.
Ha, öyle mi?
Evet. Öyle değil mi?
FIFA'da kapakta mı? Messi kapakta mı diyor?
Tabii canım.
Ben hiç hatırlamıyorum. Yani kapaklarını hatırlamıyorum.
Nasıl ya? Messi ne? Evet arkadaşlar yorumlara yazsanıza ya. Ne zaman Messi net kapaktaydı onu hatırlıyorum da ne zaman olduğunu hatırlamıyorum.
<laughs>
Evet buyurun.
Bayağıdır PES çünkü Barcelona ortaklığıyla gidiyor da Ronaldo özel bir paketi var.
Evet.
FIFA 18 Ronaldo Edition diye. Bu ilginç geldi bana. Xbox'ta bir ayrılık yaşamış FIFA. Eskiden biliyorsunuz Xbox'a bir öncelik sağlıyordu. Şimdi o PS4'e geçmiş. PS4 ile beraber farklı özellikler gelecek. Bunlardan bir tanesi Ultimate Team'de özel oyuncular var ya, Xbox'ta vardı. Artık PlayStation 4'te olacak.
Efsaneler.
Xbox'ta olup olmayacağını söylememişler ama. PlayStation 4'te var artık demişler.
Sırf bunun için Xbox alanlar mesela. <laughs> Alma değil ama bravo. Bravo.
<laughs> Firmaya oynadın mı?
Bir tane efsane kartıyla oynadın mı diye sor. Hayır. <laughs>
<laughs> Şimdi efsane kartlardan bir tanesi de Ronaldo. Ama Cristiano Ronaldo değil, bizim bildiğimiz 9 numaralı Brezilyalı.
İşte gerçek efsane. Gerçek efsane.
O Ronaldo da Cristiano Ronaldo ile yan yana oynatabileceksiniz demişler yani adamlar.
Oy ne döver be. El Fenomeno muydu onun takma adı? Net öyleydi.
Vallahi bilmiyorum da adam çok merak ediyorum <laughs> nasıl bir versiyon yaptıklarını.
Benden bir yaş büyük. Büyük topçu.
Onun dışında böyle süper hadi şu bilgiyi vereceğim dediğim bir bilgi yok. Bir sürü şey dolanıyor etrafta aslında ama en önemlisi herhalde Ronaldo'nun, en önemlisilerinden bir tanesi daha doğrusu es geçtiğim, Ronaldo'nun tüm tekniklerinin, koşu animasyonlarının, sevinçlerinin, cartlarının, birebir oyuna aktarılacak olması deyip geçiyorum.
Ya hayatımızda yeterince Ronaldo yoktu.
Daha fazla olacak.
EA Sports, David Rutter selam. Köln'de görüşürüz. Müdür ne buluyorsunuz Ronaldo? Mesela eski Ronaldo'yu getir kapağa koy şöyle göbeğiyle.
Ama bak şimdi sen eski adamsın.
Neden olmasın yani?
Yanlış anlama ama eskisin.
Evet aynen öyle.
Bir yeni artık çok eskisin falan.
Yo yo yanlış anlayacak bir şey yok. 39. Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Dinozor. Ama hala kapı gibi. Onu bil. Bacaklar sakat ayrı. Evet.
Yeni izleyiciler, abi futbol izleyicisi şimdi Ronaldo bir efsane yani. Cristiano Ronaldo çünkü.
Ya gerçekten şu anda mesela bana yüklenin ya. Sevmiyorum kardeş. Bak şunu gerçekten sevmiyorum.
Gerçekten sevmiyor musun Ronaldo'yu? Aa.
Şunu söyleyeyim ama. En son Şampiyonlar Ligi finalini izledim.
Evet.
Ronaldo artık 32 yaşına geldi ve tam bir usta oldu.
Evet.
Ama bu ona gıcık olmamı engellemiyor. <laughs> Çünkü O mesela 32 yaşında o saçların böyle sarısı ne? Tıraş olmuş şimdi. Saatler olsun güzel kardeşim. Ayrıca bütün dünya kupalarında, en çok da Dünya Kupası'nda oluyor bu. O böyle golü kaçırdıktan sonra surat yapıp o dev ekranın kendine bakma. Ya bir konsantre olsana şu maça ya. Anladık lan, çok iyisin. Kendini çok yakışıklı zannediyorsun. Değilsin. Yeter, gerek yok. Gerek yok. Bak gerçekten herifin karakteri bu arada şeyde çok iyi. Portekiz'de şampiyon olurken ağladı, sızladı falan, yandan bağırdı. Herif bak gerçekten seviyor, lider.
Azimli canım, çalışkan adam.
Yakın tanıyanlar da seviyordur ve hatta şöyle özellikleri var biliyorsun. Filistin çocuğa forma veriyor, gidiyor kimseye söylemeden 2 milyon euro para yatırıyor falan. Böyle güzel özellikleri var ama genel halinde suratına yansıyan meymenetsiz. Üzgünüm ya. Bana düşer mi? Düşer lan. Dünya yıldızıyım. Tabii ki bana düşecek. Kime düşecek? Sevmiyorum. Sevmiyorum ama büyük topçu.
Evet, FIFA 18 ile ilgili yorumlarımız bu kadar.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Şimdi bunların hepsini atarsın atmazsın. Ben de birkaç bilgi vereyim mi?
Heh, ver abi.
Bendeki. Kapak Ronaldo net 29 zaten konuştuk. Dinamik hava. Potansiyel olarak dinamik hava geliyormuş. Yani maç başında yağmurlu, sonra açıyor, sonra kar yağmaya başlıyor.
Ha, evet.
Kışın oynuyorsan. Ve sen ona göre oyuncu değiştirmen gerekiyor. Taktik değiştirmen gerekiyor. Mesela ıslak havada uzaktan şutu çek, yerden seksin. Volkan Demirel'e sor nasıl yer. Ondan sonra da Emre Belözoğlu üzülür mesela. Yağmurlu havada böyle şeyler var. Bir tanesi o. Öbürü de bence çok eğlenceli. Çünkü bayağı kritik topçuları kaybediyorduk. Burak Yılmaz nerede nasıl oynayacağız diyorsan Çin Ligi geliyor belki de. O da iyi.
Ha, evet, bir söylenti.
O da iyi. Bak İngiltere'de gazetede şöyle bir söylenti var. Carlos Tevez'le oynamak istiyoruz diye. Manchester United zamanında böyle gırtlak kesik onun falan.
Evet.
Zıpkın herif bacak kırıyor falan ya. Onun için seviyorlar. Biz de onun tabii Burak Yılmaz versiyonu diye anlatırsın. Başka Türkiye'den Çin'de oynayan bir ihtimal Arda Turan.
Burak Yılmaz. <laughs> Senin
Bu video mesela 6 ay sonra izlerken Arda Turan işte Burak Yılmaz'ın takım arkadaşı olmuşsa öngörümüzde olsun, videonun ömrü uzun olsun. FIFA 18'in ömrü ne uzun olacaksa yani 19 başlar o zaman.
19 başlar. Ya
Başka bende bir şey var mı? Ha. Hatta bunu seninle hiç konuşmadık, konuşalım. Potansiyel olarak oyunculardan gelen tepkiye göre duran top sistemini tekrar düşünebilirler mi acaba, yoksa sahip mi çıkacaklar gibi bir soru. Ben diyorum ki sakın dokunmayın. Bence nefis oldu.
şimdi geçen sene yeni bir sisteme geçtiler. Bu artık imleçle beraber istediğin yere orta kesebiliyorsun.
Evet.
Bence eskisine göre daha iyi. Ama tabii profesyonel oyuncu seviyesinde ben gerçi bizim profesyonel oyuncularla da konuştum.
Bence de net daha iyi.
Öyle süper hatalar veya bug'lar olduğunu görmedik. Hani öyle bir açığı var ki bu sistemin Allah gol atan atana diye bir şey görmedik yani.
Evet. Yok. Evet.
Ben mesela öncekinde biraz daha böyle öncekinde şöyle bir sıkıntı var. Çok öncesinden bahsediyorum. 2 sene öncesinden bahsediyorum. Mesela orta saha ve kale arasında bir yerden uzun top kullanacağın zaman nereye düşeceğini anlaman çok zordu ve saçma sapan yerlere orta açıyordun genelde.
Doğru.
Onlar herkes pas vererek kullanıyordu. Mesela şimdi o bölgelerden de içeri orta açmaya başladı insanlar. Ben hala açmıyorum da ama açılabilme ihtimali bir noktada daha da arttı. Bence o yüzden bu sistem ideal. Yani bir şey koyacaklarsa bu sistemin üzerine inşa etsinler. Ben eskisine dönmelerini istemem yani.
Bence de net Bence de net öyle çünkü daha gerçekçi. Neden biliyor musun? Duran topu profesyonel futbolcular, özellikle çoğunuzun oynamayı sevdiği 5 yıldızlı vesaire iyi takımlarda herifler zaten 60 metre pası duran topu her sefer 10 atışın 9'unda 1 metre Bandında tutturabilen herifler topu kullanıyor.
Evet.
Ya bunlar Wesley mesela Türkiye'de, yurt dışında düşün kimler var kimler. O adamın onu böyle 18 metre yanlış atması diye bir şey hiç gerçekçi değil. Herif atar onu. Dolayısıyla o yanlıştı ama şu da doğru değil. Her topun başına gelen geçen sene ya yemin ediyorum fut oynuyoruz. Hepsi mi gol olur lan free kicklerin? Bırakın bu işleri, o da gerçekçi değil.
Ha evet, frikiklerden çok gol oluyor.
Ya bazı topçuların mesela free kick yüzdesi vardır. Yüksek free kick yüzdeli topçuların Messi yeni yeni öğrendi. %25 olsun hani. 4 tane de bir tane çakıyor. En yükseği odur. Ya %80 free kick yüzdesi olan herifler vardı geçen. O da şey. Mesela bizim Sabri mesela %80'le oynuyor. Olur mu? Olmaz. O gerçekçi yüzdeleri tutturmak da şeye bağlı olmalı. Yani sen her şeyi doğru yapsan bile 4'te 1 tutturmalısın yani.
Ama bak şimdi senin bakış açınla oyuncunun bakış açısı farklı olabilir orada.
Ben oyuncu değilim çünkü.
Sen gerçekçi olmasını istiyorsun.
<laughs> Ben FIFA'cıyım. Doğru.
Yani FIFA'nın gerçeğe yaklaşmasını istiyorsun ama her zaman için gerçekçi olan şey keyifli olacak diye bir şey yoktur.
Aynen öyle. O da doğru.
Mesela şimdi 90 dakika oynasak FIFA'yı zevk alır mıydın 90 dakika FIFA oynamaktan yani?
Ama ne zevk alırım biliyor musun yani?
<laughs>
Maçta 14-18 bitebilir.
Ya FIFA'nın gerçekçi olmasını imkan... Yani 90 dakika oynayacaksa FIFA'nın bir kere çok ağır, çok zor gol atılan bir oyun olması lazım.
Bu arada iddia mı çıkarıyorsun? 90 dakika oynayalım mı istiyorsun? Onu söyle.
<laughs> Hayır, hayır.
En fazla 15 olabiliyor galiba. Bir yarım, dolayısıyla yarım saat mi oynayabiliyorsun?
Evet. Yarım saat oynayabiliyorsun yani.
Ulan o da iyi bir challenge.
90 dakika eskiden PES'te vardı galiba 90 dakika yapabiliyordun ya.
Fena değil ha.
Öyle 90, fantastik bir 90 dakika oynayabildiğim bir oyun vardı hatırlayamıyorum ama yani o yüzden gerçekçi olmak demek ya.
Nefis ya. Evet.
Free kicklerden çok gol oluyor. Evet, özellikle 25 metre ve yaklaştığın sürece yani gol kaçırman için, yani gol kaçırmak değil de baraj zıplatsan bile bir şekilde oluyor.
Eskiden.
Ben FIFA'da şeye takılıyorum.
Evet.
Bence o biraz onunla alakalı. Çok falso oluyor toplar. Bana sorarsan FIFA'daki toplar biraz duran toplar fazla falso oluyor ama bunlar tabii çok incik cincik detaylar artık biraz hani belki de.
Hmm. Evet.
Genel olarak baktığım zaman ben FIFA 18'de mesela şunu bekliyorum demem. Zaten oynarken keyif alıyorum.
Aynen öyle.
Yani o fiziksel mücadele güzel. Özellikle FIFA 17'de herkes süper hareketler yapmıyor. Biraz güzel olmuş. Eskiden kim alsan tak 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 oynayabiliyordun.
Şunu yorumla.
Şimdi yapmıyor herkes.
Şunu yorumla. FIFA 17 ile alakalı en büyük dertlerden bir tanesi. Adamın da acayip asabı bozuyor. L2'yi ya da Xbox One'da LT'yi kullandığın zaman böyle nispeten zayıf bir herif olsa topu savunuyor. Ondan sonra tek bir topçuyla gelirsen oradan saldır, buradan saldır, topu alamıyorsun. Ya bir bırak git ya. Bari herifi ez, döv, faul olsun. Yaptırmıyor, onu da yaptırmıyor. İlla yatacaksın. Ondan sonra kırmızı kart.
Evet, yatarsan kırmızı yiyebilirsin.
Ya ama yani gerçek futbol değil ki.
Arkadan kayıyorsun çünkü.
Gerçek futbolda hatta dikkatli izleyin. Neredeyse hiçbir zaman hiçbir büyük maçta rekabet olan futbolcular ona müsaade etmiyor. Dövüyor, eziyor, faul yapıyor. Öyle bir top savunma yok böyle. Yarım saat arkana yaslandım. Gel buradan gel buradan gel. Arkadan ittiriyorlar, faul oluyor. Bari ona müsaade et, faul yapabileyim ya.
Onu bence değiştirirler ya. O ben de onu gördüm.
Bence de desin.
O basıp etrafında dönme olayı artık şey yaparlar herhalde.
Büyük dert o ya.
Bir süre yanına kaldığın zaman adam topa tak diye vurur mesela büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Nereye giderse gider gibi bir şey olabilir belki.
Şunu kabul ediyorum. Yaya Toure biraz daha iyi savunabilir. Ama yine örnek vereceğim Sabri'cim, seni çok sevdiğim için. Sabri Sarıoğlu öyle sırtının önünde yani Kim mesela? Talisca böyle pergel gibi bacakla ya da Mehmet Topal örümcek gibi tık diye o topu alır.
Alır, evet.
Öyle zor, öyle zor savunursun. Hem fiziğin yeterince kuvvetli değil hem geniş çaplı değilsin. Mümkün değil.
Nasıl savunacaksın? Şey var, merak ettiklerimden biri. Bunu biz konuştuk gerçi daha önceden. Bayağı oldu ama Alexander modu gibi bir mod olacak büyük ihtimalle. Hani Alexander devam edecek mi etmeyecek mi onu bilmiyorum.
Ha, şöyle bir rivayet var, onu da söyleyeyim. Yazan yine İngiliz gazetesinde The Sun'da okudum bu arada, onu da söyleyeyim. Devam edecek ve hatta işte ünlenecek milli takım o ünü nasıl idare edeceğine dair hikaye modu devam edebilir gibi bir rivayet.
Alexander ama orada şöyle bir şey var. Gerçi onu sorarlar herhalde sana. Ya önceki save dosyalarını alıp okur. Hani ne yaptın adamla onu bir görür sana.
Evet.
Çünkü şey önemli değil mesela. Hani ya Alexander forvet. Yani hücum hattında oynuyor. Yani ama forvet mi ofansif orta saha falan sen karar veriyorsun ona. Ya da şey başlarken tekrar sana sorar. Alexander hangi mevkinin adamıydı, nasıl bir geçmişi vardı diye sorar. Tekrar aynı hikaye oynarsın.
Bence aynı hikaye devam edebilir misin bilmiyorum. NBA 2K'de hiç hikaye oynadın mı? Tekrar sıfırdan.
O hikaye şunu oynamadım. Kariyer oynadım ben yani NBA 2K'de.
Evet.
Yani hiç hikaye şey yapmadım. Ben mesela başka hikaye görmeyi tercih edebilirim. Hani biraz daha böyle uzun soluklu, her maçı yapmadığın, yani bayağı her maçı yapmadığın, daha önemli maçlarda oynadığın, diğer maçları biraz daha random geçti.
Olabilir. Simüle etme hakkı mı diyorsun sen?
Yani hani yani evet, simüle etmesin de hikaye ona göre şey olsun, şekillensin. Ya öncekinde mesela şey vardı. Biraz hikaye modunu dar tutmaları lazım. Çok geniş tutmuşlar.
Hmm.
Çünkü istediğin takıma gidebiliyorsun, istediğin şey yapabiliyorsun. O zaman hikaye moduna dönmüyor. Çünkü şöyle oluyor. Ya yardımcı koçların hepsi aynı. Herkes aynı. Herkes aynı hikaye yaşıyor ama takımlar farklı oluyor yani.
Hmm.
Madem herkes aynı hikayeyi yaşayacak, o zaman güzel paketle yani konsantre olsun. Sadece Manchester'a gidebileyim mesela. Hani ama şey olsun. Ya benim seçim yapmama gerek yok. RPG oyunu değil sonuçta FIFA. Yani RPG gibi oynamaya gerek yok. Fight Night Championship bence bu konuda çok iyi bir örnekti mesela. Boks hikayesiydi. Senaryo belliydi. Ve ona göre oynuyordun ve keyif alıyordun senaryoda yani. Her senaryolu oyunda çünkü bambaşka hikayelere gitmiyorsun. Güzel bir hikaye yapsınlar. Ne olacaksa yaşayacaksak yaşayalım. Biz maçımızı yapalım, geçelim gibi bir şey var. Onun dışında şey Ultimate Team kısmına çok girmeyeceğim. Gerçi zaten hani bir belirsizlik var hala ama FIFA 18'de kariyer modu için şeyi bekliyorum ben mesela. Benim en çok dert yakındığım şey şimdi 2 sene oynadıktan sonra altyapıdan bir sürü oyuncu çıkmaya başlıyor ya kariyer modunda. Oyuncuların tipleriyle özellikleri biraz benzesin istiyorum. Ya bazen mesela bir adam çıkıyor, koşuşu çok iyi ama adam böyle baktığın zaman ya bu adamın koşuşunun iyi olmaması lazım ama hani durması lazım.
Evet. Olmaması lazım.
Bazısı çıkıyor, çok güçlü gözüküyor. Böyle eşek kadar adam falan böyle.
Vuruyorsun devriliyor.
Şunda gitti. Bitti ya.
Ha.
Hani çok ince detay ama olsa hoş olabilir diyeceğim şeylerden biri.
Tamam, bu muhabbeti açtın. Gençler de sizi tanıyor, seviyor. 3 tane tanıdıkları yüz üzerinden gideceğim. Tiplerine göre topçuluk. Enis Kirazoğlu yüksek ihtimal top oynayamıyordur. İyi değildir. Hemen sen savunma, gerçek hayatta.
Gerçek hayatta mı?
Savunmasını da yapabilirsin. Top mantığını çok net anlıyorsun çünkü FIFA iyi oynuyorsun, onu kabul ediyorum. Demek ki belli bir mantık var ama fiziğe dökülüşte sıkıntı olabilir. Tunca Arslan net, atletik ama yeteneksiz. Orhun'dan hiçbir şey olmaz.
Bak net. Ofiste tipiyle top oynuyor. Mertan Yalçın kesin oynayamaz. Genişe yayılıyorum şimdi artık. Gazımı aldım ben. Çocukların tanımadığı isimlere gireceğim. Cem belki koşar ama yine olmaz. Ofiste top oynayacak kim var derseniz bizim Nuray Hanım bir tane. Can kalede çok iyi oynar. Bir de ben. Yani hiç izleyemediniz tabii ama.
Peki bir şey soracağım. Buradan neye varacağız?
Hiç önemli değil.
<laughs> Sadece bunu gömmüş olayım.
Şöyle FIFA 18 büyük heyecanla bekliyorum ben kendi adıma söyleyeyim. Çünkü aslında bütün FIFA serisini FIFA 9'dan beri, 09'dan beri, ondan önce PES'çiydim. FIFA 9'dan beri büyük heyecanla bekliyorum. Ben FIFA 17'den çok memnundum. 16'ya nazaran veya 15'e nazaran. Yani ilk kez hep biz böyle 3 ay, 6 ay önceden oyna, gör bilmem ne, sen de geçen sene yaptın. İlk kez zaten FIFA 17 bu kadar az dertliydi E3'te Haziran ayında oynandığında.
Evet.
Şimdi bu sene gitmiyorum, deneyen denesin ama benim hissim şu: Frostbite'la belli şeyleri çok çözdüler ve şimdi o motorun etrafında biraz oraya dokun buraya dokunla daha da iyi oynayacak.
Çok bir şey yapmayacaklar.
Evet, çok bir şey yapmalarına da gerek de yok bu arada.
Ya gerek yok, evet.
Evet.
Ya biraz orada PES'i görmek lazım tabii. Ne kadar zorlayacak. Artık zorlasa bile FIFA çok ağır bir kitle oluşturdu kendine.
Çok ağır bastı evet.
PES çok iyi olsa bile FIFA'nın kötü olması lazım artık yani.
Aynen öyle.
Eskiden çünkü FIFA PES kötü olmasaydı mesela FIFA bu kadar çıkamayabilirdi.
Geçmesi aynen öyle, doğru.
PES'in o kötülüğünden yararlandı biraz da o ilk çıkış döneminde. Ben de o zaman iki şey söyleyeceğim buradan. Birincisi 10 Haziran tarihinde Chapter 5'te bu kadar FIFA muhabbeti yaptık. Bunu hatırlatalım yani. Garanti One, canlı yayın sponsorumuz Garanti One'la birlikte orada Pintipanda Tuna ile ve benle beraber FIFA 17 mücadele etme şansımız olacak.
Tabii tabii net.
Ana sahnede yani canlı canlı. Hem tribünün önünde hem canlı izleyicilerin önünde. Bunun için Garanti One aplikasyonunu şimdi indirip Chapter 5'e gelmeniz ve oradaki Garanti One artık standından kayıt olmanız yeterli olacaktır. Onu söyleyeyim. İki, top oynamayı biliyorum ve dünya yıldızı buradan sana sesleniyorum. Sahaya çıkalım. Fiziksel olarak çok kötü durumdayım. Bunu kabul ediyorum.
Buradan seslenmene gerek yok. Buraya seslenebilirsin.
<laughs> Bundan <laughs> bunu kabul ediyorum ama positioning denilen olayda halı sahalarda 10 üzerinden 8'lik bir adamımdır ya.
<laughs> Hazır pozisyon demek ki hangi pozisyonda oynamayı tercih ediyorsun?
Savunmada oynuyorum ben bayağıdır.
Neresinde?
Ortada.
Göbeğinde.
Göbeğinde, evet.
Boyun kaç?
1.75.
O iş olmaz. Kaç metre zıplıyorsun? Bak 1.75'te savunmadan sonra metre zıplaman lazım.
Abiciğim bak, bak, bak şimdi futbol tartışalım. Madem FIFA'yı kapattık.
Evet, aynen öyle. Hadi.
Bak şimdi futbol tartışalım. Biraz kısa bir futbol.
Tartışalım. Evet.
Şimdi bak pozisyon Puyol bir örnektir. Yani Puyol'u koyuyorum kenara. Puyol'u koyuyorum.
Ama ne örnek. Bir metre zıplayan böyle Braveheart gibi böyle bir kalbi olan, saçları benden de gür.
Puyol. <laughs>
Ya evet.
Ama bak şimdi bak Puyol dediğin adam senin tamam Barcelona'da oynuyor ama ben zaten Barcelona'da mücadele etmeyeceğim seninle beraber herhalde yani. Orada olay şu. Eğer hava topun pozisyon almayı bilirsen, oyunu okuyabilirsen doğru noktada adamı bozarsın. Bak kafa topu demek şu değil. Benim senden kafa topu almama gerek yok. Sana adam akıllı vurdurtmasam da olur. Sen 2 metresindir, ben 1.70'imdir.
Olur.
Öyle bir yerde dururum ki sen düzgün çıkıp vuramazsın kafayı yani. O yüzden bence futbolun %80'i savunmada doğru pozisyon almak.
Mesela tamam, bunun üzerine Selçuk İnan'la Emmanuel Adebayor'un bir kafa golü var biliyor musun? Bize Başakşehir 4 tane attığında tam mesela buna cevaben Selçuk İnan da bu arada 1.83 müdür?
Evet.
1.80 midir? Sağlamdır ha.
Uzunlar evet.
Ama Yani işte atletik değil. Emanuel de böyle 1.94 herhalde 1.96 öyle bir şey. Bir de atletik. Şimdi fark öyle oluyor. Dolayısıyla katılıyorum sana. Bazen onu idare edebilirsin. Bir de aklıma bir enstantane daha geliyor.
Her zaman değil tabii.
Hırvatistan'la playoff oynuyor Türkiye milli takımı. Gökhan Gönül üzerinden Mandzukic böyle indi çaktı kafayı. Gökhan Gönül de böyle yapıyor arkadaşlarına. Ne istiyorsunuz lan benden? Beni böyle baş başa bırakırsanız. Şimdi o duruma düşme. Benim derdim o.
Tamam. Ben zaten demiyorum sana. Şimdi futbol takım oyunu.
Yani.
Savunmayı tek başıma yapamam ki ben. Takım olması lazım. Ya sol tarafımda Orhun, sağ tarafımda Tunca. Hoş geldiniz Multiplayer ekranlarına gibi bir savunma olursa o savunmada tabii ki de şey olabilir.
Bak Tunca'dan iyi bek olur. Kazma bek. Böyle orta keser. <laughs> 5 tanesinden bir tanesi tutar ama roket geçirmez.
Umut Sarıkaya'nın bir karikatürü var. Taca vura vura milli takıma kadar yükselen bek oyuncusu diye <laughs> Tunca.
İşte bu. İşte bu. Demek ki Tunca'yı anlatıyordu.
<laughs> Tunca tam olabilir. Ben de öyleyim bu arada. Savunmada hani ayağım biraz vardır. Ama yani sağ ayak biraz yani.
Hangi ayak vardır? Tamam. Sağ varsa sol yoktur.
Solda yani pas işte yanıma veririm hani al kardeşim falan diye.
Tamam olur. Sadece yürümeyi kullanmam diyorsun yani.
Ya abi fiziksel olarak artık ben kaç senedir top oynamıyorum ama zaten şu bende. Yani karşıma gelmesin. Hani ona pas geleceği zaman pas arası. Doğru pozisyon almak. Karşıma gelse bile topa müdahale etmekten ziyade korumak. Oyunu açsın. Hani beni geçmesin.
Ben şunu anlıyorum biliyor musun? Şunu hissediyorum ya.
Yani.
Zaten kaçtır ofiste konuşuyoruz. Bir halı saha maçı gideceğiz ve yapıp çekmemiz lazım ama ya bunun için şu lazım.
Evet. Çekmemiz lazım.
Gençler daha çok izleyin, destek olun. Bu Side Eleven miydi?
Halı saha için.
Neydi herifin adı? İngiltere'de var ya bunlar. Gidiyor bayağı Wembley Cup diye bir şey falan.
Ha evet kapatıyor.
Milyonlar izleniyor, tribünler doluyor falan.
Ama İngiltere futbol kenti artık ya.
Kenti ama.
Ya şey <laughs> ülkesi yani.
<laughs>
Futbol kentleri yani.
Nin toplamı kale.
Şöyle bağış kutusuna halı saha için <laughs> ayakkabı masraflarımız ve halı saha kiralık için şu aşağıda görmüş olduğunuz bağış kutusuna bekleyin diye.
Aynen. Bağış kutusu bakalım ya gerçekten söyledikleri gibi topçu mu bunlar?
İzleyicilerle beraber yapalım. Ama sakatlık çıkar, mesul olmasın ya.
Evet orada çıkabilir yani. Orada şimdi biz hırslanırız, onlar hırslanır falan yanlış.
Mesul olmasın. Ben senin ıslanırsın, onlar ıslanamaz. Ondan korkuyorum <laughs> yani.
Ben artık 39 yaşımda şunu açıklayayım bak. 35'imdeki kadar hırslı değilim. <laughs> Evet arkadaşlar, FIFA 18'den hariç her şeyi konuştuğumuz bu FIFA 18 installment'ından şimdilik bu kadar.
Evet.
Bendeniz Dünya Yıldızı.
Ben Deniz Enis Kirazoğlu. Bu arada 10 Haziran'da FIFA 18'in uzun yayın şeyi de yayınlanacak. Gameplay videosu, oynanış videosu da yayınlanacak. Onun üzerine zaten biraz daha teknik, hani şöyle olmuş böyle olmuş diye konuşabiliriz diye de düşünüyorum efendim. Hoşçakalın.
Killer. Ebis 2 kill aldı. Ebis 3. kill'i de aldı. Belki de takımına roundu kazandırdı.
Pasını verdi Podolski'ye. Podolski vuracak mı? Vurdu!